Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde iki tane krem rengi ve pembe yünüm var. Bu yünlerle sizler için güzel bir örnek hazırladım, paylaşmak istiyorum. İplerim lif yünü, oldukça ince ipler. İplerimi örmek için tercih ettiğim tığımda ipimin kalınlığına uygun şekilde 10 numara yani 1.10 milimetre bir tığ kullanacağım bugün. Örneği küçük bir parça şeklinde hazırladım sizlere göstermek için, başlarken göstermek istiyorum. Gösterdiğim sayılarla yaparsanız aynısı olacaktır. Hemen şöyle modelimi göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor. Bence çok güzel bir model. İsterseniz tığ işi bebek yeleklerinin etek kısmında kullanabilirsiniz. İsterseniz battaniye olarak deneyebilirsiniz. Çok amaçlı, istediğiniz şekilde değerlendirilebilecek ve sıkı bir model. Böyle kaymayacak, şeklini kaybetmeyecek bir model. Ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum ve mutlaka denemenizi öneriyorum. Hemen başlamak istiyorum. Zincir üzerine kuruluyor. Her iki kenarını da şöyle yapılışını göstereyim. Her iki kenarda oldukça düzgün şekilde gidiyor. Diğer tarafta ip değiştirdiğimiz tarafımız. Burası da oldukça düzgün. İp değiştirmemize rağmen gayet muntazam ilerledi. Ters yönü de, modelin ters yönü de düz yönü de aynı. Şöyle göstereyim. Bu tarafta biraz daha ince düştü çizgiler. Diğer tarafta biraz daha <laughs> dolgun düştü. Hemen modelimi anlatmaya başlamak istiyorum. Krem rengi ipimle ilk zeminini hazırlıyorum. Siz bunu isterseniz ben her tarafında pembe renkle devam ettirdim renkli kısmını ama her sırada farklı renkle de yapabilirsiniz. Zincir çekerek başlıyorum. Şöyle göz kararı biraz zincir çekeceğim. Zincirimi çekerken çok sıkı bir zincir çekmemeye özen gösteriyorum. Zinciriniz çok sıkı olursa hem üst kısma göre dar kalır, çeker biraz, hem de dönüşte hepsini yuva olarak kullanacağımız için bizi birazcık zorlayabilir. Bu nedenle zinciri biraz böyle bol çekmek gerekiyor. Sımsıkı olmasın zincirimiz. Bu şekilde göz kararı biraz zincir çekerek başlıyorum. Burada şimdi ilk sırayı kurmaya başlayalım. Bir defa doluyorum ipimi tığıma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirden geliyorum. 2 teli üstte, 1 tel altta olacak şekilde girdim ben. İkişer ikişer çıkıyorum. Şurada küçük bir boşluk kalıyor arkadaşlar. Bu boşluk daha sonra benim işime yarayacak. Yine bir defa doladım. Bir yandaki zincirden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Yine bir yandaki zincirimden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Trabzanımı yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Bir doladım. Aşağıda da bir zincir boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. Bu şekilde bir yandakinden giriyorum. Trabzan düzeni aynı. Hiç değişmiyor arkadaşlar. Yine bir defa doladım. Bir yandakinden 3 tane trabzan yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine bir kez doladım. Bir tane zincirde boşluk bırakıyorum. Diğerinden girdim. Bu şekilde devam ediyorum.
İkinciyi ve üçüncüyü yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tane aşağıda boşluk bırakıyorum zincirimde. Diğerinden girdim. Aynı şekilde üçer üçer böyle zincirimizin sonuna kadar gidiyoruz. Ben bir tane daha yapayım yeterli diye düşünüyorum. Zaten modelin yapılış mantığını kavradığınızda istediğiniz büyüklükte istediğiniz çalışmayı yapabilirsiniz. Oldukça da yapılışı kolay. Çok da keyifli yapılan bir model bence. Şimdi bunu bu şekilde hazırladım. Geri dönüşünü göstereceğim. Yeterli, modelimiz bu kadarla anlaşılır. Geri dönüş için de yine yukarıya doğru 1, 2, 3 zincir çekiyorum, döndüm. Bu 3 zincirimden 3 zincirim birinci trabzanımın yerine geçecek. Bir defa doladım. Bu nedenle birinci trabzanı boş bırakıyorum ve ikincinin tepesinden giriyorum. İkinciden girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım. Diğerinden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Aynı şeyi tekrar ediyorum. Bir tane zincir çektim. Bir doladım. Sıradaki üçlü trabzanıma geliyorum. İkişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. Yine bir doladım bir sonrakine. Bir doladım yine bir sonrakine. Bu şekilde yaptık. Yine bir tane zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum, diğerine geçiyorum. Bu sıranın sonunda ipimi değiştireceğim. 3 tane yan yana trabzanımı ördükten sonra üstüne bir zincir çekiyorum. Bir doladım, bir sonrakinden giriyorum. Bir doladım, bir sonrakinden. Bir doladım, bir sonrakinden. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere tekrar doluyorum. Hepsine birer defa girdim. Sonra bir zincir çektim. Bir kez doladım. Buradaki zincirimin de şöyle arasından giriyorum. Bu kenarda kalan boşluk ileride benim işime yarayacak arkadaşlar, diğer sırayı ördüğüm zaman. Şimdi burada ipimin rengini değiştireceğim. Hemen pembe ipime geçmek istiyorum. Değişik ip değiştirme yöntemleri var ama ben en çok bu yöntemi kullanıyorum. Pembe ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geldim. Krem rengi ilmeğimi aldım. Pembe ilmeğimin içinden geçiriyorum. Krem rengi ilmeğimi burada, ipimi burada çekiyorum, sıkıştırıyorum. Üstüne pembeyle örüp devam ediyorum. 1, 2, 3. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta 3 tane değil burada. Pembe ipime geçtikten sonra arkadaşlar hemen önümüzde bizim bir tane, şöyle göstereyim.
zincirimiz vardı. O zincirin altından sık iğnemi yaptım. Hemen ikinci trabzandan giriyorum. Daha doğrusu trabzanların ilki olmuş oluyor. İkinci sık iğnem olmuş oluyor. Diğer trabzanımdan giriyorum. Diğer trabzanımdan yine giriyorum sık iğne ile. Şimdi boşluk olan kısma geldiğim zaman bir zincir çekerek boşluk yapmıştım. Bu boşluk kısmına geldiğim zaman bir defa doladım. Bir alttaki üçlü trabzanlarımın önündeki boşluktan giriyorum. Yani şuradan bize lazım olacak demiştik. Buradan giriyorum. Oldukça da gevşek olacak bir şekilde burayı çekiyorum. 2 çıktım, 2 çıktım. Hemen diğer 3 tane trabzanımın üstüne sık iğne yaparak devam ediyorum. 1, 2, 3. Yine bir defa doladım. Alttaki üçlü trabzanımın bir önündeki yuvadan giriyorum. Gevşek bir şekilde çekiyorum. 2 çıktım, 2 çıktım. Yine sıradaki 3 trabzanı sık iğne örüyorum. 1, 2, 3. Bir defa doladım. Alttaki üçlü trabzanımın önündeki kutucuktan giriyorum. Bu şekilde 2 çıkıp tekrar 2 çıkıyorum. Önümüzdeki 3 tane trabzanımız vardı. Bunlara teker teker sık iğne yaparak giriyorum. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Bir kez doladım, yaptım. Şöyle trabzanımın, üçlü trabzanlarımın, alttaki üçlü trabzanlarımın önünden girdim. İkişer ikişer çıkıyorum bu şekilde. Yine geride kalan 3 tane trabzanım vardı. Onları da bu şekilde yaptım. Burada bir defa doladım. Yine alttaki önde kalan kısımdan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim burada. Şimdi geri dönüyorum. Geri dönüşünde arkadaşlar tek sıra sık iğne yaparak devam ediyorum. Geri dönüyorum. Sayımız değişmediği için herhangi bir düzenleme yapmaya burada gerek olmayacak. Başladığımız şekildeki sayımız aynen devam ediyor. Buradaki sık iğneleri de yine başlarken zincir için söylediğimiz gibi çok sımsıkı yapmayın. Dönüşte tekrar bunlar üzerine trabzan kurmamız gerekecek. Bu nedenle çok sımsıkı olmasın. Hem sizi yormasın hem de daha yumuşak düşsün. Bu şekilde tek tek bütün sık iğnelerimi tepesinden giriyorum. Hepsine birer tane sık iğne yapıyorum. Aşağıya kadar uzattığımız kısmın da üstünden yine sık iğne yapmış olduk. Böylece sayımız değişmedi. En baştaki sık iğneme kadar geldim. Burada yine krem rengi ipime geçeceğim. Pembe ipimi bıraktım. Krem rengi ipimi pembe ilmeğimle örüyorum. Pembe ilmeğimi sıkıştırdım. Trabzan yapacağım için burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Düz yönlü döndüm. Bir defa doladım. Buradaki birinci sık iğneyi boş bıraktım. İkinciden giriyorum. 2 2 çıktım. Çünkü buradaki kalan boşluk daha sonra benim işime yarayacak demiştim. Yine aynı olay devam ediyor.
Biraz daha şöyle güzel görünsün. Yine bir doladım. 3 tane trabzanımı bu şekilde yan yana yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim, bir doladım. Bir tane sık iğnede boşluk bıraktım. Alttaki aralarda çektiğim bir zincir gibi düşünüyorum. Bir yandan geçtim. Şöyle yapınca daha güzel anlaşılır. Aynı şekilde devam ediyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa dolayıp bir tane aşağıdaki sık iğneyi boş bıraktım. Yine yanına 3 tane trabzan yaparak bu şekilde devam edeceğim. Böyle bu sırayı tamamlıyorum. Krem rengi ipimle dönüş sırası da aynı şekilde örülüyor arkadaşlar. Dönüş sırasını aynı ördükten sonra yine pembe ipimize geçmemiz gerekecek. Trabzan sık iğnede birer tane boşluk bırakıyoruz. 3 trabzanı tamamladıktan sonra 3, bir tane zincir çektim, bir doladım, bir tane boşluk bıraktım. 1, 2, 3. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir zincir çektim. En sondaki şöyle kapalı duran sık iğnemden girdim. Bu şekilde yaptım. Geri dönüş için biraz önce yaptığım gibi ikinci sırayı öreceğim. Pembe olan kısmı tekrar aynı şekilde aynı sistemle tekrar örüyorum. Kendi yaptığım daha önceki büyük parçamı size göstermek istiyorum. Bence model çok güzel oldu. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle kız çocukların yeleklerinde, tabii mavilerle yeşillerle yapıldığında erkekler için de düşünülebilir. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Battaniye olarak da değerlendirebilirsiniz. Özellikle bu aralar hanımlar çok güzel battaniyeler örüyorlar. Ben de bazı sayfaları takip ediyorum. Siz de böyle elimde hobi olsun, beni çok yormasın, zorlamasın, bir şeyler öreyim derseniz bence bu modeli tercih edin. Yakın plan fotoğraf isteyenler için de benim Instagram hesabımda, benim örgümde yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Örgümü beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone değilseniz abonelik ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin.